Merhabalar arkadaşlar, oyunumun sonuna geldim sayılır. Artık son level'dayım. Bundan sonraki işim zaten reklam yüklemek falan olacak. Şimdi son sahnede arkadaşlar, e, bizim peşinde olduğumuz çete lideri kaçıyor. Biz de bunun peşine düşüyoruz ve bize bir tane roket atar veriyorlar. Biz buradan bununla bu helikopteri vurmaya çalışıyoruz. Kaçmadan tabii ki. Şimdi hemen bir tane ateşledim ama karavana, bir tane daha ateşledik. O da karavana. Helikopter uzaklaştıktan sonra e, hani başarısızsak eğer ona göre burada bir image çıkıyor e, ve tekrardan restart diye de bir buton çıkıyor. Şu şekilde tekrar deneyelim. Ateş edelim. İşte vurduk mesela bir kez. Oyun biraz yavaşlıyor. Hani yavaşlatılmış bir sahne. Slow motion şeklinde. Sonra credit diyor. Credit ne demek? Zaten hani emeği geçenler e, ekranı gibi. Buraya tıkladığımız zaman da işte credit programmer Furkan Kahraman diyor. E, senaryo Furkan Kahraman. E, models e, Unity Asset Store and Sketchfab. E, you can watch the making step of this game on my YouTube channel. E, YouTube kanalımdan diyorum bu oyunun yapılışını izleyebilirsiniz. YouTube ve Instagram e, hesabımı da oraya koydum. Copyright F K Games diyorum. Hadi oyun bitmiş oluyor artık. Kaç? E, dört sahne mi? beş sahne mi artık en sonkiyle beraber? E, aslında zor da bir oyun. Yani başına oturduğunda böyle bir çırpıda telefonda bir, bir, bir saatte bitirilecek bir şekilde, bir şekilde bir oyunda değil açıkçası. Şimdi bu sahnede, yani son sahnede o helikopter sahnesine gelmeden önce ne yapıyorduk? Öncekinde de videolarda da bahsettim. Şimdi bizim hedefimiz buradaki e, askerlere yakalanmadan askerleri vurup öldürmek, indirmek. E, ancak zaten eninde sonunda bir alarm çalacak. Şimdi şöyle hızlıca oynayayım şuraları, hızlıca geleyim. Mesela hiç alarm çaldırmadan şu uzaktakini de indirdik. Geldik efendim, şöyle hızlı hızlı oynuyorum. Şimdi burada ne oldu? Burada ben adama yakalandım. Şimdi alarm çaldığı an diyor ki ekip helikopteriyle kaçıyor, merdivenden en üste çık. Şurada gösterdiğim yere. Ee, bizi buraya yönlendiriyor. Oraya yönlendirici diğer sahneye geçecek. Ama on yedi, on altı, on beş yani yirmi saniyemiz var bizim toplamda. Fakat şu şekilde buradan kaçma şansımız yok zaten. Daha iki tane adam öldürdük. O yüzden iki adam öldürüp şuradan sağ çıkma şansı yok kullanıcının. Ee, birçok askeri burada öldürmesi lazım. En azından alarm çalsa bile geriye iki üç tane asker kalırsa. Ee, şimdi şöyle yapalım bir de. Mesela e, yakınlaştım. Bak, fark edildim. Fark edildiğim zaman da yine alarmlar çalıyor. Alarm çaldığı an ekip yine helikopterle kaçıyor. Biraz şöyle çekileyim. Şu an, şu an beni vuramıyorlar mesela ama saniyemde geri geri sayıyor. dört, üç, iki, bir, sıfır olunca yine restart butonum gelecek. Evet. Şimdi tekrar restart diyorum. Hemen şöyle yine hızlıca geleyim. Bunu öldürdüm.
Şu diğerini de hemen öldürelim. Bunu da öldürdük. Evet, yine fark edildim. Şimdi ben hızlıca hemen, e, şunu bir indireyim. on saniyem var. Başarabilirsem. Şimdi arkadan da adamlar geliyor ama hızlı bir şekilde şu sah-, e, şuraya ulaşayım. Sa-, e, cam kenarına. Bakın cam açılmış zaten. Orada bir helikopter var. Evet, amacımız bu zaten. Şimdi vurmaya çalışıyoruz ama biri yine karavana gitti. Olsun. Şimdi, e, bakın. Bu şekilde olduğu zaman sahnede cam ortadan kayboluyor. Yani pencere burası açık hale geliyor ve helikopter meydana geliyor. Şimdi sahneyi baştan başlatıyorum. Herhangi bir şekilde alarm çalmıyor gördüğünüz gibi. Aynı konuma geldiğiniz zaman evet, burada herhangi bir helikopter veya, e, şey yok. Açıklık yok. Bu alarm çaldığı zaman sadece meydana geliyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? Şimdi Play Movement dört script'im vardı benim. Burada helikopter, pencere ve uyarı yazısını ekledim arkadaşlar. Sonra dedim ki çıkış tagine sahip bir objeye çarparsan. Çıkış tagine sahip obje ne? Burada göremediği kullanıcının bir, e, küp var. Bu küpün de tagi çıkış. Çıkış tagine sahip bir objeye çarptın. Tamam ama yetmiyor. Alarm da çalıyor olması lazım. Alarm çalarken sen buraya geldiysen eğer son sahneyi yükleyebilirsin demektir. Ee, burada diğer sahneye geçiş sağlanıyor. Şimdi bir de update kısmına da yazdım. Ee, şöyle yukarıda update kısmında da diyor ki alarm control instance alarm çalıyor. Alarm çalıyorsa eğer pencereyi set active false yap. Yani şurada görünen pencereyi açıyor. Helikopteri true yap. Uyarı yazısını set active true yap diyor. Uyarı yazısı da ekrana geliyor. Bu sahneyi bu şekilde hallettik. Şimdi alarm kontrol kısmına geliyorum. Alarm kontrolün bir kısmını bir önceki videolarda yapmıştım. Ee, şu restart image'i siliyorum. Şimdi bir, bize bir sayaç lazım. yirmiden geriye sayacak. Bunu gösterecek bir text lazım. Bir de bunu GameObject yazı diye aldım ayrıyetten. Aynısı ikisi de aslında da. Ee, şimdi Player Movement script'ini de aldım. Şimdi alarm çal. Eğer alarm çalıyorsa ne oluyor? Geri sayım başlıyor. Yazı set active true oluyor. Daha sonra zaman, e, yirmiden geriye doğru sayıyor. Bakın sıfırdan büyükse diyor ve sıfıra ulaşana kadar bu döngü devam ediyor. Zamanı text'e to string diyor. E, string'e çevirip yazıyor. Zaman, e, yavaş yavaş birer saniye birer saniye eksiliyor. Daha sonra döngü bittiği zaman zaman eşittir sıfır diyor ve play movement dört script'indeki health bar nokta value'ye benim sağlık değerimi eksi iki yüz yapıyor. Zaten yüzün altına ben ölüyorum. Ben eksi iki yüz dedim artık. Eksi iki yüz dememle de ölmedi. Hatta can sıfıra iniyor ama ben ölmüyorum hala. Bu sefer dedim ki player movement scriptinden hasar al, kod bloğumu da çalıştır dedim. Bu kez öldüm. Bunu bu şekilde hallettik. Ee, şimdi Şu kısımdan diğer sahneye geçtik. Ee, burada ne var? Roket atarım var. Şimdi bir tane füze yöneticim var. Bir de roket atarın ucundaki roketim var. Şurada görmüş olduğunuz bunların ikisi farklı farklı parçalar. Ben roket atarı fırlattığımda bu ileri doğru bu şekilde fırlayıp gidiyor. Ee, bunu da ayrıyetten şurada aşağıya doğru sürükleyip prefab haline getirdim. Nerede o roket atar prefabım? Şöyle bir bakıyorum. Şurada. Bu roket atar buradan fırlayıp gittikçe yerine bu roket atar tekrardan yerine konuluyor. Ee, şu şekilde şimdi füze yöneticisi script, script'im var. Bir de şu prefabın içerisine alan füze ateşleme script'im var. Şimdi geliyorum bu e, füze yöneticisi script'ime gelelim. Şimdi bir tane fre-, füze prefabım var. Sürekli olarak oraya konulacak bu füze prefabı. E, füzenin takılacağı noktayı belirtiyorum. Bir de takıldıkça reload sesi oynayacak. Bunu belirtiyorum. Ateş et butonum var. E, ve aktif füze diye de o an roket atarın ucunda hangi füze takılıysa bunu da takip ediyorum. Daha sonra roket atarımın transformunu da alıyorum. Şimdi hepsini ne için kullandığımı söyleyeceğim. Yeni füze tak kod bloğunda öncelikle game object yeni füze eşittir. Şimdi bir tane game object oluşturuyorum. Adı yeni füze. Bu yeni füze ne? Instantiate füze prefab. Füzenin takılacağı noktada, füzenin takılacağı rotasyonda oluşturulan füze prefabı. Buraya füze prefabı takıldı mı? O zaman bu benim yeni füzem. Ee, şurada da belirttim. Bakın burada ne diyor? E, füze takılacak nokta muzzle diye işaretlemişim. Yani şu kısım. Bu kısma füze takılacak. Ve bu benim yeni füzem olacak. Daha sonra diyorum ki yeni füze transform set parent e, roket atar. Ve roket atar objesinin alt e, e, şey yap diyorum yani. Çocuğu yap diyorum bunu. Yani şöyle e, roket launcher var ya şu. Roket atar olarak ne almışım ben? Şurada işaretli roket launcher. Yani roket launcher'ın altında yer alacak diyorum. Çünkü diğer türlü instantiate ediyor. Evet, o noktada instantiate ediyor. Tam o noktada oluşturuyor. Fakat e, ben roket atarı sağa sola çevirdiğim zaman benimle beraber roket de hareket etmiyor. Çünkü bu bunu tutuyor. Buraya e, instantiate ediyor. E, buradaki olan obje de benimle beraber hareket etmiyor. Yani roket atarla birlikte hareket etmiyor. Daha sonra diyorum ki aktif füze eşittir yeni füze nokta get component füze ateşleme scriptine de eriş diyorum. Niye öyle diyorum? Şimdi arkadaşlar benim burada bir tane butonum var. Nerede bu buton?
E, füze ateşlemedeki ateş et kod bloğunu çağır diyorum bastığım zaman. Peki bunu oluştururken ne yapıyorum? Şuradaki game object'i çekip sürükleyip buraya bırakıyorum. Oradan da füze ateşleme nokta ateş eti edi, e, işaretliyorum. İşaretliyorum ama bu buradan fırlatılınca, bu buradan yok olunca yerine yeni füze geliyor. Yeni füze gelince buradaki kod bloğu hata veriyor. Diyor ki sen bana söylediğin ateş et isimli script, e, füze ateşleme script'i gitti diyor. E, yerine yenisini benim bunu tekrar tanımlamam lazım. Diyorum ki ateş butonun tom, e, tüm tıklama işlevselliklerini kaldır diyorum. Sonra ateş butonuna da mevcut aktif füzenin ateş et kod bloğunu çağır diyorum. E, yani bu durumda yerine yenisi geldiği zaman kendisi otomatikman burayı dolduruyor. Bunun için biraz uğraştım. Hatta pazar günümü buna ayırdım. Yani ufacık bir detay ama bayağı uğraştırdı beni. Sonunda başarılı oldu. Ee, devam ediyorum. Ne vardı? Füze ateşleme. Füze ateşleme scriptinde e, şurada yüz diye almışım ama buraya da yirmi yazmışım. Hızı yüz. Yok olma süresi var, zamanlayıcı var, patlama efekti var, ateşleme sesi var ve az önceki kullanmış olduğumuz füze yöneticisini de buraya aldım. Şimdi başlangıçta ne yapıyor? Füze yöneticisini bulmasını istiyorum bir. Füze yöneticisini bulduktan sonra update kısmında diyorum ki ateşlendi true ise, ha, ateşleme gerçekleştirdiysek transform nokta position artı eşittir transform nokta right hız çarpı time nokta delta time, yani x pozisyonda artı yönde. Şöyle, yani geriye doğru olursa eksi yönde oluyor. Şuradan kontrol edebilirsiniz. Bakın geriye doğru, ileri doğru. Ben ileriye doğru bunun ateş etmesini istiyorum. X pozisyonda gitmesini istiyorum. Bu burada bunu ateşliyor. Zamanlayıcıyı da bir yandan artırıyoruz. Daha sonra diyorum ki zamanlayıcı yok olma süresinden büyük ve eşitse yok olma sürem kaçtı? üç saniye. üç saniye sonra yok olacak çünkü benim füzem. üç saniye gidecek havada. Yok et bloğu çalıştığında da çağırıyorum. Onu diyorum ki yönetici nokta yeni füze tak. Az önceki füze yöneticisi script'indeki, script'indeki yeni füze tak kısmını çalıştırıyorum. Yani üç saniye sonra füzem yok oluyor ama yerine, e, yerine yenisi geliyor. Havadaki füze yok oluyor, yerine yenisi geliyor. Daha sonra ateş et var. Bunu zaten tuşa bağlamıştık. Ateşlendi false ise çalışıyor. Çalıştıktan sonra ateşlendiği true yapıyor. Ateşleme isimli e, sesi oynatıyor. Transform nokta parent null diyor. Yani bunu da buradan ayırmış oluyor. Bu şekilde. Daha sonra diyorum ki arkadaşlar şimdi helikopter tagine sahip bir objeye çarptıysan çarptığın objenin animatörünü al. Adını da anim diye koy. Animatörüne ulaştıysan bunu anim diye cebime koy. Daha sonra patlama efekti oluştur. Nerede? Çarptığım objenin transform nokta position'da. Yani Çarptığım objenin konumunu da oluşturacaksın diyorum. E, rotasyon önemli değil. Özellikle bir rotasyon belirtmiyorum. E, anim eşittir bunu kaldırabiliriz. Onu alışkanlık diye yazıyorum hep. Şimdi anim neydi? Cebimize koyduk az önce. Bizim çarptığımız helikopterin animasyonuydu. Animasyonu kapat diyorum. Animasyonu ben burada kapattığım zaman rigid body devreye giriyor ve rigid body de ağırlık olduğu için e, aşağıya doğru düşüyor. Drag ve angular drag değerlerini de yüksek tuttuğum için, yani iki yüksek bir değer, sürtünme yüksek olduğu için yavaşça ve sakince düşüyor aslında. E, ve çarptığım objeyi üç saniye sonra yok et diyorum. Daha doğrusu helikopteri üç saniye sonra yok ediyor. Daha sonra e, füzeyi de yok ediyor. Burada da pervane script'im var. Pervanenin dördünü de bir araya getirdim ve bir script oluşturdum. Dönme hızı beş yüz dedim. Y rotasyonu da bu şekilde beş yüz F hızla dönüyor arkadaşlar. O zaten yani pervane döndüğü için helikopter uçmuyor yani. Helikopter e, ses diye bir script'im var helikopterde. Bunu aldım Game Manager script'ine ve dedim ki fade image başarılı. Başarılı olursa ekrana gelecek resim farklı. Başarısız olursa ekrana gelecek şey, şey farklı. Şimdi fade speed var, zamanlayıcı var, oyun hızı var. E, fade image başarısız diyor. Restart var ve credits buton var. Şimdi oyun başladığı zaman eğer restart deyip tekrar başlattıysak oyunun hızını da bir F olarak ayarlamamız lazım. En son sıfır nokta beş F'te falan kaldıysa ya da sıfırda kalmışsa tekrar bir F'ten devam edecek. Zamanlayıcı bir yandan artırıyorum. Diyorum ki helikopter scriptine git. Helikopter vuruldu mu vurulmadı mı bunu kontrol et diyorum helikopter scriptinde. Helikopter de e, şey füze helikoptere çarparsa şu scriptim var. Füze helikoptere çarparsa helikopter vuruldu diye bir orada bool var. Şimdi helikopter vuruldu ve aynı zamanda oyun bitti false ise, yani oyun bitmemiş ama helikopter vurulmuş. O zaman ne oluyor? Oyun bitti true oluyor. Oyun bitti true olduğu zaman da start coroutine oyunu e, sonlandır başarılı isimli coroutine çalıştırılıyor. Burada ne yapıyoruz? Oyun hızını yavaşça fade speed e, değeri kadar azaltıyoruz. Yani sıfır nokta iki, sıfır nokta iki şeklinde oyun hızını azaltıyoruz. Ve en sonunda sıfıra getiriyoruz ve orada sabitliyoruz. Aynı şekilde e, resmin alfa değerini, bunu bir önceki videolarda da bunu defalarca anlattım. Ben bu olayı çok yapıyorum. E, şeffaflık değerini artırıyorum. bire kadar getiriyorum ve görünür hale getiriyorum e, ekrandaki resmi. Buna kadar yine fade speed hızı kadar. Yani bu da sıfır nokta iki. E, o da sıfır nokta iki, bu da. Yani bir yandan oyunun hızı yavaşlarken bir yandan da ekrana gelecek olan resim görülüyor.
Ee, credits buton geliyor eğer başarılıysak. Aynı şekilde burası değişen bir şey yok. Burada da başarısız olursak restart butonu geliyor. Şimdi helikopter ses var. Helikopter ses kısmında da patlama sesini ve işte az önce bahsettiğim bool'u aldım. Füze gelir de helikoptere çarparsa arkadaşlar, füzemin tag'i zaten füze diye burada kayıtlı. Füze çarparsa e, vurulduğu true yap, patlama sesini de oynat diyorum. Şu if komutuna hiç gerek yok. Alışkanlık bazen burada kalıyor çünkü yazdı. Silemiyorum, sonra da unutuyorum. Burada vuruldu true, patlama sesi de play diyoruz. Script kısımları da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir oyunumu başlatayım. Bakalım vurabiliyoruz mu şöyle. Evet, güzel oldu. Vurduk. Ee, oyun şu an itibariyle bitti. Ufak tefek rötuşlar var. Onları da halledeceğim zaten. Bir sonraki videoda ben e, oyuna e, reklamları yerleştireceğim. Belki banner reklamı, işte geçiş reklamı, ödül reklamı falan. Bunları koyacağız. <clears throat> Daha sonra da Google Play'i yükleyip e, Google Play'de kullanıcılara sunacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.